Merhaba, güzel bir cuma akşamı dileyerek hemen başlayalım. Sanal alemle aslında düşünce özgürlüğünün ve ifade özgürlüğünün ve hareket özgürlüğünün bir başka alanda nasıl yorumlandığına dair son durumla ilgili konuşacağız bugün. Gerçek alemde durumu sık sık konuşuyoruz. Sanal alemde aslında ondan pek ayırt edilecek durumda değil. Dün de gündemdeydi. Bugün gazetelerde de okudunuz. Bir sansür olarak yorumlanan kısıtlama tekrar internetle ilgili söz konusu nedir? Dikkat edilmesi gereken kelimeler vesaire ama çok daha fazlası Serdar Kuzuloğlu'yla bugün konuşacağımız programın konularından olacak. Serdar Kuzuloğlu, hoş geldiniz.
Merhaba, sağ ol Banu.
Evet, o kelimeler kötü.
Evet. Kullanmayalım.
Olabilir yani, olabilir. Değil mi? Nedir şu hikaye Serdar? Başlayalım anlatmaya izleyicilerimize. Dün de aslında takip edenler olmuştur ama.
Hikaye aslında tam anlaşılamadı. Bu geleneksel bürokrasinin sansür girişimlerinde olduğu gibi biraz karşıt sesler yükseldiği anda hemen usulca sindi gibi görünüyor. Olayın özü şu: Türkiye'deki mevcut internetle ilgili yasakların ve düzenlemelerin yeterli olmadığını düşünmüş olacaklar ki Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı bir liste yayınlayarak bazı kelimelerin internet adreslerinde geçmesinin yasaklandığını bildirdi.
Hı hı.
Daha sonra servis sağlayıcıları, hizmet sağlayıcılara yaptığı bu duyurunun ardından bunların yasak olmadığını ama bu kelimeleri içeren sitelerin ekstra bir incelenmesi gerektiğini, yani dikkatli olun, bu siteler sorun yaratabilir, bizi fazla uğraştırmayın dedi.
Hı hı. Hı hı.
Kelimelerden bahsedelim mi biraz?
Hadi bahsedelim işte o an.
Ha?
Hadi.
Kelimeler çok komik ya. Bayağı bir liste var.
Haydar ve nefesten başlayalım mı istersen? Nefes.
Ben mesela şeyden gideyim, alfabetik sıradan gideyim. Yani hayatınızda şöyle düşünün, bu kelimeleri kullanmadan sürdürdüğünüz bir hayat düşünün. Yani biz işi kelime kullanmaya getirdik 2011 yılında.
Hı.
Şöyle Adriana var, adult var, bakire var, baldız var, büyütücü var.
Adult'ın hani bilen bilir herhalde de.
Ama hani adult dediğimiz şeyin içine mesela adult fiction diye bir edebiyat kategorisi de giriyor, bilmem ne.
Psikiyatri de giriyor.
Yani yetişkinin İngilizcesi.
Hı. Heh, onu açmak lazım. Yetişkin. <laughs>
Baldız. Sonra
Evet.
Tatlı baldız.
Yani evet yani bu
Bu birazcık insanların bilinçaltını da şey yapıyor.
aynen ortaya çıkarıyor.
Biraz turnusolu oluyor. Sonra incest mesela.
Evet.
Bundan bahsedemeyiz. Genital, göğüs, hatun, hikaye, homemade, homoseksüel.
Hikaye.
Hikaye.
Pınar Öğünç de bugün çok güzel yazmış. Belki diyor Sabahattin Ali okuyacağım diyor. Yani belki yani
Hikaye çok enteresan. Peki itiraf? İtiraf ne ya? Ondan sonra şey var.
bunlarla ilgili.
Liseli var. Mesela herhangi bir mevzuya ilgili nefes, meme, öpüşme, sarışın, şişman. Bundan sonra en azından ben biraz rahatlayabilirim. <laughs> Sıcak, terbiyesiz, yasak, yerli ve yetişkin.
Bu şey. Evet.
Şimdi bu arada yasaklanan Adrian vardı ya.
Beat de var. Beat var ya. Beat kuşağının çektiği nedir diye onu da gene <laughs> arkadaşımız Pınar yazmış.
Beat var. Adrian Curry Twitter'da bir şey yazdı. Dedi ki quite a few of my Turkish friends have informed me the last few days I've been banned from Turkish internet, my mom's proudest day. Yani birkaç arkadaşım Türk internetlerinden yasaklandığımı haber verdi. Annemin en çok gurur duyduğu gün bugün olmalı diye. Yani birazcık bizim bu enteresan hallerimiz uluslararası da bir alay konusu olmaya başladı. Yani mesela sizin grubun düzenlediği Yeni Medya Düzeni konferansına bu dijital dünyanın en önemli düşünürlerinden biri geldi.
Hı.
Chris Anderson.
Evet.
İlk Twitter mesajlarından biri ne olmuştu? Hani buraya yeni medyayı konuşmaya geldik ama YouTube yasaklı, o yasaklı, bu yasaklı. Yani biz
İnsanlar bununla ilgili aslında hakikaten buraya geldiklerinde şok geçiriyorlar. Yani benim makinamdan gel baksana, yani YouTube'da mesela şöyle bir şey var, hani seyredelim beraber. Müzik var, işte onun videosu var, izleyelim. Kusura bakma falan. Eğer ayarlayamadıysan o ayarları, IP adresini falan.
zaten en büyük problem o. Şimdi mesela pek üstünde konuşulmayan bir şey var. Doğum günüme denk getirmişler daha katmerli olsun diye.
Ben bu arada bir anlat, bir şey açıyorum burada. Evet.
Peki.
Açabilirsen.
<laughs> Tamam.
<laughs> Evet.
Telefonu vereyim istersen.
Yok. <laughs>
22 Ağustos'ta yürürlüğe girecek yeni bir uygulama var. Bütün memleketi 5 tane kategori altında, 4-5 tane kategori altında filtreleyecekler. Yani bu filtrelerin adlarını da aslında paylaşalım. Aile paketi var, çocuk paketi.
Ha bir dakika bir dakika, ona gelmeden önce ben bir şey söylüyorum. Yani şimdi bu kelimeler nasıl bir yaklaşım? Eğer bunlardan bazıları mesela hani gay kelimesi de burada var. Yani girl kelimesi de var vesaire.
Hepsi sevdiğimiz kelimeler.
Homemade İngilizce ev yapımı var.
Evet.
Hani ev yapımı, tamam. Bunu pornoyla bağdaştırma ihtimali sebebiyle bunu da o şüpheli kelimelerin arasına koymuşlar falan ama diyelim ki hani bunların yerine ya da Türkçelerin yerine yenileri üretildi. Ya da bununla bitmez ki, bana en son junk olarak düşmüş.
Piton Pakize. Pitonu da Pakize'yi de o zaman mesela hani buradan sesleniyorum.
Demek ki tek yaratıcı spamler bana gelmiyor.
<laughs> Sok onu bu listenin içine, yani sonsuza kadar gidebilir. Yani şimdi biz bir kelime bulalım seninle. Kalem.
Kalem değil mi ya? Pakize'ye de danışsak kim bilir daha ne varyasyonlar çıkar.
Çok fena.
Şöyle bir şey, şimdi telekomünikasyon, yani bu bürokrasi bu olayı nasıl toparladı? Şöyle söyleyelim de o da kayıtlara geçmiş olsun.
Hı.
Dediler ki yani biz bunların kullanımını tamam yasaklamıyoruz ama diyoruz ki internet sitesi barındıran, bu hizmeti veren şirketler kendilerinden hizmet alan bu kelimelere ait web siteleri varsa dikkatli olsun, bunlar yasaya aykırı olabilir.
Hı hı.
Çünkü bizde bir de katalog suçlar diye bir şey var.
Evet.
Yani hiç sorgusuz sualsiz site kapattıran, onlar da şöyle bir bakalım, müstehcenlik, Atatürk'e karşı hakaret, kumar, fuhuş, uyuşturucu, intihara özendirme gibi şeyler.
Onları da hatırlayalım. Evet.
Buradaki en büyük, mesela şu an 60 bin tane site Türkiye'de sansürlenmiş durumda bu kurum tarafından. Bu katalog suçların altında yer aldığı gerekçesiyle 60 bin siteye biz giremiyoruz. Yani bunun içerisinde kırılım en ilk sırada şey var, müstehcenlik var. 27 bin başvuru. İkinci sırada Atatürk'e karşı hakaretler 25 bin küsür. Şimdi şuna gelelim. Müstehcenlik nedir?
Hı.
Bunu kimin tanımladığı da önemli. Şunu şey yapalım, tanımı yok. Yani müstehcenlik nedir diye bir tanım yok. Tanımsız bir ortamda her şeyin içine girebildiği bir şeyde siteler kapatılabiliyor. Daha doğrusu erişim engellenebiliyor ve bu 60 bin ve 22 Ağustos'ta yürürlüğe girecek şeyde şöyle bir ayrıntı da var. Bu filtreyi aşmaya çalışmak suç.
Ha, şimdi o hakikaten Big Brother, Büyük Birader seni izliyorun.
İzlemekle de kalmayıp
Hatta sana baskın <laughs> yapabilir mi?
aynen tül perdeyi çekmemize de izin vermiyor.
Evet, biz böyle ha ha tüneller var falan filan diye konuşuyorduk ya, artık o hani buraya kadar dedirtecek bir uygulama.
Çırılçıplak izlemiyoruz.
Ne olduğunu biraz daha ayrıntılı anlatalım mı izleyicilerimize?
Yani bu
Şimdi çoğunuz evde internet servisi alıyorsunuzdur.
tamam.
Fakat sevgili izleyicilerimiz, yakında tercihlerde bulunmak zorundasınız. Öyle değil mi?
Evet. Şöyle ki 22 Ağustos'ta yürürlüğe girmesi planlanıyor bunun.
Hı hı.
Belirli bazı paketler belirlenmiş. Hizmet alan kişilerin, müşterilerin seçebileceği. Bunların içerisinde işte aile paketi, Türkiye paketi var mesela. Sadece Türk sitelere muhtemelen girebileceğimiz. O meşhur intranet esprisi, kendi içine kapalı internet esprisi gerçek oluyor herhalde.
Hı.
Böyle böyle çeşitli filtreler var ve bunların hepsi bir kere bu 60 bin sitenin kesinlikle erişilemeyeceği bir düzeni getiriyor. Ona ek olarak da dinamik olarak sizin girmek istediğiniz bir site de sakıncalı bir şey varsa, artık kime göre ise bilmiyorum, bunu engelliyor. Yani bu siteye giremezsin.
Şimdi şu an bizlerin kullanımına açık olan alanla bir de bunların hiçbirini istemiyorsak eğer, bu filtrelemeleri, aileydi, çocuktu vesaire, o programları istemiyorsak, o paketleri istemiyorsak doğrudan standart pakete itileceğiz.
Evet. Ama o da bir paket yani, altını çizelim.
Şimdi onu soracağım. Onun bugünle farkı, yani bugünkü koşullarla farkı ne olabilir ya da ne olacak?
Şimdi mesela YouTube'a erişilemiyorken bir sürü yol yordam bulmuştuk. Memleket ağ mühendisine dönmüştü. DNS ayarı, bilmem ne, tüneller, proxy'ler. Bir şekilde aşabiliyorduk. Bu filtreler bir düzenlemeyle hayatımıza girdiğinde bunları aşmaya çalışmak da bizim için bir ekstra yaptırıma sebep olabilecek. Ki yani internet gibi bir şeye ulaşmak için bizim bu kadar çile çekiyor olmamızın birisinin açıklaması lazım bize. Böyle düşünüyorum. Yani bakın bu getirilmeye çalışılan düzenleme
Aslında bence internet, özür dilerim böldüm ama yani internet toplumsal çöküntüye sebebiyet verebilecek çok önemli bir tehdit gibi algılanıyor gibi geliyor bana. Yani
zaten açıklamalar da onu gösteriyor. Mesela bir uzmanın açıklaması var bu görüşülürken. Şey diyor, bu internet kullanımı ailelerin inisiyatifine bırakılamaz diyor, çocuklarını denetlemesi. Bunu devletin yapması lazım diyor. Yani ben çocuk sahibi bir baba olarak iki çocuk yetiştiren çocuğumu Fethi Şimşek'e emanet etmek istemiyorum ya. Kendime güveniyorum bu konuda. Ve herkesin de bu özgürlüğe sahip olduğunu düşünüyorum. Yani benim çocuğumu devlet yetiştirmesin. Ben ona belirli bazı şeyleri sağlayabilirim. Ha, sağlayamazsam bana yol yordam göstersin. Desin ki bakın sizin için şöyle seçenekler yaptık. Eğer çocuklarınızın bu içeriğe ulaşmasını istemiyorsanız bunu kullanın. Sorun şu, çok özür dilerim bak şu önemli.
Serdar Kuzuloğlu, ha tamam.
Bu paketleri aldığınız zaman evde herkes eşit. Yani çocuk paketini aldığınız zaman bilgisayarın başına siz de oturduğunuzda çocuksunuz. Çocuğunuz da oturduğunda çocuk. Herkesi bir potaya koyuyor.
Hı hı.
Dolayısıyla böyle de bir acayipliği var. Ve bu Avrupa Birliği yönetmeliklerine aykırı.
Ben de tam bunu söylemek istiyordum.
Evet.
Serdar Kuzuloğlu, ben, herkes aslında devletin gözünde büyümesine izin verilmeyen çocuklarız.
Evet, ya da devletin bir türlü büyüdüğünü kabul etmediği çocuklarız. Hani anne babaların gözünde çocuk hep çocuktur ya, altını değiştirdiği ufak çocuktur.
Hı.
Herhalde devlet de bizi öyle görüyor.
Yurt dışından bir izleyicimiz bu yasakçı zihniyet birimi, adı nedir bilmiyorum, kim tarafından atanıyor?
Başıboş.
Yani buradaki insanlar bu kadar saçma kararlar alarak Türkiye'nin yabancı dünyada, yani Kore, Kuzey Kore, İran falan filan gibi Bir noktaya gelmesinin ne yol açtıklarının farkında değiller mi diye yazıyor. Bu arada
Tam o düzene gidiyoruz aslında.
Twitter'dan da senin programında konuşmuştuk. Ben bu arada Twitter kullanıcısı oldum. Yani bir hesap vardı.
Evet, takip ediyorum.
<laughs> Şimdi baktım ki başka türlü olmuyor. Onun da nedenlerine de geleceğiz. Yani her şey bir yana, baldızın yasaklanması konusunda bizi aydınlatırsanız çokça mutlu <laughs> olacağız diyenler olmuş.
Baldız ya, evet. Yani baldızlara bakış açımızı değiştirdi Telekomünikasyon Kurulu.
Evet, insanın aklına kötü şeyler getiriyor.
Hepimizin var birer tane.
Bir tanesi de çükübik kelimesi yasak mıymış acaba <laughs> diye bir kelime.
Onu da danışalım. Öyle bir tavsiye listesi koysalar. Bir de şeyi söyleyelim.
Yani.
Şimdi bu yasaklanan sitelerin de büyük bir bölümü şikayetler üstüne. Şimdi devletin, daha doğrusu bu kurumun belirlediği 3 tane şikayet adresi var. Güvenli web,
Hı hı.
onların tam adresini ben paylaşayım da muhbir vatandaşlarımız bilsin. Güvenliweb.org.tr, Güvenliçocuk.org.tr ve İhbarweb.org.tr, bu üçüncüsü en meşhur.
Hı.
3,5 yılda 250 bin şikayet almış Telekomünikasyon Kurumu ve 60 bin siteyi engellemiş. Yani bir yandan insanların site şikayet ediyor olması da düşündürücü.
Hı hı.
Ben bilmiyorum çok mu böyle liberal bir bakış açısı oluyor ama bilginin ulaşılabilir halinin bir zarar verici unsur olduğunu düşünmüyorum. Yani bilgi her zaman karşıt bir bilgiyle insanların kafasında şekillenebilir, karşı gelinebilir.
Hı hı.
Fikre ulaşmayı engellemek bir fikrin gücünü yok eden bir şey değil çünkü.
Evet. Peki bu Haydar işini çözebildin mi hakikaten sen? Herhangi bir fikrin var mı?
<laughs> Var. <laughs> Bu Haydar var.
Var mı bir şey internette Haydar? Ben bilmiyorum da.
Evet, bence burada öğrenme.
<laughs> Bence de <laughs> hele izleyicilerimizin öğrenmesi hiç hoş olmaz.
Evet, biz Twitter'dan paylaşacağız hepinizle.
Hatta <laughs> evet. Şimdi ama bak şöyle bir şey gelmiş mesela. Liseli kelimesi yasaklanmış, iyi olmuş. Cengiz Kurtoğlu'nun liselim beni ararken müstehcene denk gelseydiniz anlardınız demiş bir beyefendi. Cengiz Kurtoğlu'nun Liselim diye bir şarkısı var değil mi?
Burhan Çaçan'ın da var bir tane güzel.
Ne?
Liseli vardı ya, aho liseli, kısacık etekli dar elbiseli. Hep Burhan Çaçan, tamam ya. Sembolümüz Burhan Çaçan olmalı bence.
Yani <laughs> şimdi şarkı var.
Ama geldiğimiz nokta çok üzücü bir şey ya.
Evet.
Yani biz belki seneye böyle bir konuyu konuşuyor.
Maalesef. Gülüyoruz falan ama yani şimdi ağlamaya tercih ederim bunu şu an. Bari hani gülerek bir takım çözümler bulmaya çalışalım.
Yani dünyada bu kadar çok şeyi değiştirmeyi başaran ya da dünyayı bu kadar pozitif yönde kurgulayan, başka daha önce hiçbir şeye benzemeyen etkiler yaratan bir medyaya, bir mecraya bizim yaklaşım tarzımızın bu olmasının aslında tek bir açıklaması var.
Hı hı.
Bizim yöneticilerimiz internet kullanmıyor. Tek sorun bu.
İstek olarak Haydar Haydar türküsünü birisi istemiş.
Yani şu kabinede, hükümette gerçekten başbakan ya da bir başka birisi hakkıyla bizim kullandığımız gibi şu interneti kullanabilse bu Fethi Şimşek'i, bilmem ne, Tayfun Acar'ı neyse çekip bir konuşur.
Neden? Hı.
Arkadaşım siz ne yapıyorsunuz ya orada der. Değil mi?
Hı.
Ben mesela Ulaştırma Bakanı'nın bunu söylemesini çok isterim esasında. Yani siz ne yapıyorsunuz? Ne oluyor? Demek ki oradan da bir kabul var. Yani bir onay var, kabul var.
Peki şimdi bunu ben yayında nasıl sorabilirim diye soruyorum ama şimdi erkeklerin sözde porno bağımlılıkları ile ilgili komik yazılar yazdıkları bir siteleri varmış izleyicilerimizin. 31malzemesi.com diye ben sana <laughs> söyleyeyim, ne olur ne olmaz. Mesela bu site kapanacak mı bu durumda diye sormuşlar.
Şimdi şöyle, katalog suç dediğimiz şeyin içerisindeki müstehcenlik var ya, biz mesela şunu hatırlıyoruz değil mi?
Tahminlerin nedir acaba?
Türkiye'de Radyo Televizyon Üst Kurulu'na bir süt reklamındaki inek memesinden tahrik olduğunu şikayet edip o reklamı yayından kaldırtan insanlar da var. Yani bu müstehcenlik dediğimiz şeyin ucu bucağı yok, tanımı yok. Yani bir bakış, bir şey, bir fotoğraf, bir söz, her şey girebilir. Dolayısıyla o sitede ben herhangi birinin kafaya takması durumunda 3-5 dakikada kapanır. Mesela benim sitem, bakın mserdark.com diye benim bir kişisel blogum var. Bu bloga hiçbir milli eğitim sitesinden, hiç kurumundan, hiçbir kamu kurumundan bağlanılamıyor. Niye biliyor musunuz? İçerisinde Red Hot Chili Peppers'ın bir şarkısı var. O da Californication.
Hı.
Bir satırında da hardcore soft porn diye bir şey geçiyor.
Evet doğru.
Ve bu hani çok hicivli bir dille, hiç pornografiyle ilgisi olmadan Amerikan yaşam tarzını anlatma adına söyleniyor.
Evet, evet.
O cümle, o satır yüzünden benim sitem erişilemiyor. Ve ben bunun peşini alamam. Çünkü hani kime başvuracağımı da bilmiyorum. Ya burası bir porno sitesi değil, benim şahsi blog adresim ve buna erişilemiyor. Muhatabım kim onu bile bilmiyorum. Bir sürü insan işte siteniz engelli niye falan. Fuhuş şey yazıyor bir de.
Hı hı.
Vesikam da o. Fuhuş vesaire içerdiği için erişilemiyor.
Nasıl ya?
Yani biz bu işi,
Buna bakmak lazım ya.
evet,
<laughs> Belgelemek. Aslında şimdi bu filtreleri aşma girişimleri, farklı yollara sapma girişimleri de özgürlük için
şu aralar başımız rahat ama işte 22 Ağustos'tan sonra kesin.
bir sorun olabilir 22 Ağustos sonrasında deniyor. Bununla ilgili bir başvuru var.
Bianet'in başvurusundan söz ediliyor. Burada bir Bianet haberinden okudum onu.
Evet, Bianet bunu yargıya götürdü ve bunun insan haklarına aykırı olduğu, işte bilgi erişime aykırı olduğuna dair bir girişimde bulundu.
Hı
Aslında yapılması gerekeni yaptı diyebiliriz ama nasıl karşılık bulacağını hep birlikte göreceğiz.
hı.
Yani bizim bu körün fili tarifi gibi internetin sürekli bu taraflarından tutuyor olmamız açıkçası beni çok rahatsız ediyor.
Hı hı. Hı hı. Ya demiş gibi izleyicimiz, standart paketlerde 2 saniyelik bir DNS ayarlarıyla her türlü sitelere girilebiliyor. Çocuklar için de telekom paketleri için ebeveyn denetim programları kullanılarak bu iş halledilebilir. Biraz abartmıyor muyuz diye sormuş o da.
Biz mi abartıyoruz?
Vallahi burada bir tam aslında yasak sebebiyle bizim etrafından dolaşma alışkanlığını geliştirdiğimizde ortaya çıkıyor. Hani böyle böyle hani
Hayır, bir de izleyicimizin bir küçük bilgi eksikliği var. Henüz bahsettiğimiz şeyler yürürlüğe girmedi.
girmedi. Evet.
Yani bu Türk Telekom'un güvenli internet paketi veya TürkSat'ın böyle hizmetleri vardı.
Hı hı.
Bunlardan söz etmiyoruz. İnternet kafelerde mecburen kullandırtılanın benzeri bir filtreden söz ediyoruz burada aslında.
Hı hı. Evet. Gazeteci olarak gezdiğim Anadolu'da otellerde kaldığımda interneti kullanmak için TC numarası yazmak zorundayım. Kimlik numarası.
Evet.
Bunu da dile getirirseniz sevinirim demiş biri.
Tabii bu da yeni düzenlemelerle gelen bir şey. Mesela birçok kablosuz internet sunan kafe, restoran gibi yerlerde de dikkatinizi çekmiştir belki.
Hı hı.
Cep telefonu numaramızla onay alıp şifreye sahip oluyoruz vesaire.
Hı hı. Hı
Bütün bunlar işte bu takip loglama hevesi yüzünden.
hı. Bu yasakları konuşmaktan kendimizi alamıyoruz ama şöyle bir şey var. Tam da bu internet yasakları, sosyal paylaşım ağları üzerinden başka türlü yasaklarla da ilgili bizim memleketimizde ya da başka türlü sorunlarla da ilgili anında örgütlenmeyle anında eylemler düzenlenebildi vesaire. Biraz bunlara da girelim mi?
Mesela geçen sene benim anılarımda güzel bir yer edinen bir eyleme imza atmıştı sosyal medya. Bu korsana karşı yürüyüş.
Hı.
Hayatında hiç eylem pratiği olmayan birçok insan, yani tamamı değil ama birçoğu hiç eylem yapmamış insanlar sokağa dökülüp yürüdüler.
Hı. Hı.
Binlerce insan ve bence bu çok önemli bir adımdı Türkiye adına ve seslerini yükselttiler. Bunun tabii çok daha majör ölçekli olanlarını çok daha kritik konularda geçen daha doğrusu 2009'daki İran seçimlerinden işte Mısır, Tunus, Libya, Suriye vesaire gibi örneklerinde görüyoruz.
Hı.
Çok daha anılarımızda taze.
Hı hı.
Yani sosyal medyanın veya şöyle söylersek insanların birbirine bağlanarak birbirini haberdar edebilme ve organize olabilmesine yönelik araçların gücünün nelere gebe olduğunu aslında biz bu son yaşanan olaylarla gördük.
Hı. Hı.
Belki internetin işte oturup düşünmemiz gereken tarafı da bu.
Şu an mesela şimdi gördüğümüz satırlar, Twitter satırları, Mısır'daki olaylarla ilgili nasıl örgütlendiğini bize anlatıyor. Şimdi Suriye ile ilgili sürekli Twitter'da
Hı. Ama tabii mesela şunu unutmayalım.
çok etkin bir haberleşme durumu söz konusu.
Bu bahsettiğimiz ülkelerdeki internet kullanımı bizimle mukayese edilmeyecek kadar düşük seviyede. Ben mesela Türkiye'de internetle ilgili size birkaç rakam vereyim.
Hı hı.
32 milyondan fazla bugün aktif internet kullanıcısı olduğu söyleniyor ve genç dediğimiz nüfus aralığının %90'ı bir sosyal ağa üye.
Hı
Bu toplam internet nüfusunun %70'i de 15-45 yaş arasında, yani çok genç bir nüfustan söz ediyoruz. Ve Facebook'ta mesela şeye baktım ben gelirken, 27 milyondan fazla Facebook üyesi var sadece Türkiye'den ve dünya dördüncüsüyüz. Twitter'da 400 bine yakın Türk kullanıcı var. Yani artık bir ucundan çok sıkı sıkıya bağlandığımız bir ortamdan söz ediyoruz. Tabii bizim dinamiklerimiz biraz farklı. Hani düşündüğümüzde bizim olaylara yaklaşımımız, metanetimiz, sükunetimiz biraz farklı şekillerde işliyor.
hı.
Ama ben şunu fark ediyorum ki her gün biraz daha insanlar bu sosyal ağlar üstünde organize oluyorlar.
Hı hı.
Ve bence bu bir şeylere gebe.
Evet, yani bu sosyal paylaşım dünyasının nasıl büyüdüğünü kullanıcı sayısı olarak, ekonomi olarak vesaire bunu da herhalde vurgulamak gerekiyor, öyle değil mi?
Yani şunu söyleyeyim, işte mesela Türkiye aşağı yukarı ilgisini çeken bütün sosyal ağlarda ilk 10'a girmiş durumda. Mesela Twitter'da bile online nüfusa etki açısından 8. ülke durumuna gelmişiz dünyada. Bu çok dikkat çekici bir şey. Sonuçta kullanımın da sürekli arttığını düşünürsek, bir yandan da akıllı cep telefonlarının ucuzlayıp yaygınlaştığını ve birçok şeyi bilgisayara ihtiyaç duymadan yaptırabildiğini düşündüğümüzde çok ciddi bir aslında yakın dönemdeki potansiyelden bahsediyoruz.
Hı hı. Hı.
Bu henüz farkına varılmamış ya da bir pratiğe dökülüp denenmemiş bir potansiyel aslında.
Ve aslında daraltılmak istenen bir potansiyel gibi de geliyor. Ya da sadece belli amaçlarla kullanılması istenen. Aslında bu hayatı da nasıl yaşamamız gerektiğini bize anlatan bir yaklaşım.
Ve bir yandan da
Hiç uğranmaması gereken bölgeler, hiç düşünülmemesi gereken şeyler.
cendereye çevriliyor. Yani ne kadar internet özelinde üst üste ne kadar yoğun engelleme çabalarının yaşandığını düşünün. Dünyanın da dikkatini çekmiş durumda. Birçok uluslararası örgüt bununla ilgili raporlar yayınlıyor. Avrupa Birliği hükümeti uyarıyor bu internet düzenlemeleriyle ilgili. Yani bu konuda hiç yabana atılmayacak kadar tehlikeli bir durumdayız.
Şimdi izleyicilerimizin 22 Ağustos'ta hayatın nasıl değişeceğini Biraz daha yakından belki takip etmesi lazım. En azından bu konudaki gelişmeleri takip etmesi lazım. Bu arada zaten çılgın gibi bir takım paket telefonları falan geliyor evlerde. Bilmiyorum bununla mı alakalı ama şöyle bir paket var, böyle bir paket var. Firmalar çoğaldı galiba vesaire.
Onlar tarife paketleri.
Onlar tarife paketleri ama şimdi cebimizi düşünen ama yani artık aramayınız dedikten sonra da tekrar tekrar aranması insanı çıldırtıyor.
Onlar da cebimizi düşünen paketler. İşte yani bu zihnimizi düşünen
Yani önümüzdeki dönemde herhalde bu yeni standart mecburi şeylerle, paketlerle o tarifeler falan da değişecek belki ileriye dönük olarak. Hani bilmiyorum. Karman çorman.
onlar ticari paketler. Bunlar kamunun zihinsel paketleri.
Tamam, her bakımdan. Evet.
Öyle özetleyeyim.
Şimdi
Ya bir yandan da aslında bilmiyorum vaktimiz var mı ama şimdi seçim
son 30 dendi bana ama nasıl yapacağız?
son 30 saniye.
Evet, hemen söyle.
O zaman ben bir kuple şarkı söyleyeyim.
<laughs> Hadi Haydar Haydar diye.
Şeyi söyleyecektim. Yakında yaklaşan seçimler de bence internet büyük bir potansiyeldi ama ben siyasi partilerin bu potansiyeli göremediğini düşünüyorum.
Hı
Çok daha akıllıca kullanılabilirdi, çok daha farklı sonuçlara ulaşılabilirdi.
hı. Bakalım bu nasıl konu edilecek. Yayını kapatırken çok sayıda görüş de geldi, mail geldi. Fakat burada Tünelci 2006 isimli kullanıcımızın herkesi yabancı DNS kullanmaya çağırıyorum, filtreleri protesto edelim şeklindeki maili de durumu özetliyor herhalde. İsim bile <laughs> yani Tünelci 2006 olmuşken böyle koşullarda ileri bir özgürlükler ülkesinde yaşamaya devam ediyoruz.
İleri demokrasi.
Bunları ileri demokrasi değil mi? Çok teşekkürler Serdar Kuzuloğlu.
Ben teşekkür ederim çağırdığın için.
Buna devam edelim bence.
Ne zaman istersen.
Durum devam ettikçe biz de devam edelim. Hoşça kalın, iyi hafta sonu.